Tarza gitmeye başladı. Hoşuma gitmiyor artık. Evet. Yıllardan beri Blackpink dinleyen birisiyim ve Jisoo'cuyum. Jisoo diye söyleniyor herhalde. Ya fan değilim ama dinliyorum. Ve Kore dizisi izlediğim için çok fazla. Onda da oyunculuk olduğu için hep onu daha çok sevdim. Öyle söyleyeyim. Şimdi Jump çıkmış. Onu dinleyeceğim. Ona tepki vereceğiz. Bakalım.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights. All my tears turn to ice. That's the sweetest escape.
Güzel girdiler şarkıya. Bir daha bakalım.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights. All my tears turn to ice. That's the sweetest escape. Every time the feeling kicks in, I might stay through the night. Bet you get it now. Rock that, didn't I? 착각하지만 누가 누군지. Think you running that? Yes, we gonna. You know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Bir dakika. Çok absürt.
Yes, we gonna.
Çok absürt.
You know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me up in up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission. All gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage, yeah. Bet you get enough, ain't that enough? 순간 잊지마 누가 누군지, oh. Think you're running out.
Çok hoşuma gidiyor bu kadın ya. Çok hoşuma gidiyor ya.
누군지, oh. Think you're running out. Just we gonna walk it, talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. So come out with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life.
You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump.
Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way.
Ama bu klibin bir mesaj falan bir şey yok herhalde ya. <laughs> Saçma sapan hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne oldu, birden uçmaya başladılar.
The place. I'm already starting and my girls are on the way.
Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass.
Blackpink in your area.
Bir şey söyleyeceğim, yüksek ihtimalle doğru bir şey söylemiyorum ama Lisa görüntü olarak çok Amerikanvari ne derler? O tarza gitmeye başladı. Hoşuma gitmiyor artık. Bak Jennie hala karışık giyiniyor en azından. Hoş. Jisoo zaten Kore'den çok uzaklaşmadı. Lisa çok o taraflara bağdaştırdı kendini ya. Bu durum beni üzüyor yani. O tarafları seversek o tarafları dinleriz kanka. Yani sizi seviyorsak demek ki Kore ile bağımız var yani. Güzel.